Sevgili seyirciler, ben Deniz Savaş Kalafat. Master Plan'a hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Türkiye'nin kaliteli hekimlerinden birisi. Doçent Doktor Mehmet Patmano. Kendisiyle daha önce bir söyleşi yaptık. Bugün yine söyleşilerimize devam edeceğiz. Ama bu böyle devam edecek çünkü her programda başka bir konuyu işleyeceğiz. Tiroidi konuşacağız ama öncelikle şunu söyleyeyim. Hiç kendinizi kontrol ettiniz mi? Ben şişmanım, obezim, şuyum, buyum. Eğer diyet yapmam gerekirse bir hekime başvurmalıyım ya da uzman birisine başvurmalıyım. Uzman birisinin sizden isteyeceği ilk şey tiroidlerinize bir baktırmanız. İşte o tiroide baktırdığınız zaman karşınıza bir tablo çıkabilir. Bundan hem korkmayın hem de hocama soracağım. Bakalım bize neler söyleyecek. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar abi.
Şimdi tiroidle ilgili biraz ön bilgi alalım. Seyircilerimiz de tiroidin ne olduğunu, vücutta ne işe yaradığını bir öğrensinler. Sonra da hastalıklarıyla ilgili konuşalım.
Tiroid bezi boyunda bulunan bir organ. Ufak, on beş yirmi gramlık kelebek şeklinde.
Şuralarda değil mi?
Tam burada Adem elması dediğimiz kıkırdağın alt kısmında bulunuyor.
Adem elmasının alt kısmında.
Ee, ama kendisi küçük ama fonksiyonu, işlevi e, vücut için çok önemli.
İşlevi büyük.
Ee, özellikle metabolizma için çok önemli. Ee, işte biraz önce siz de söylediğiniz obezite. E, tiroid bezi vücudun enerji işlenmesini, metabolizma dediğimiz şey o aslında, enerji işlenmesini organize ediyor. Ee, az çalıştığı zaman işte o aldığımız besinlerdeki enerjiyi yakamayınca haliyle de bu e, en basitinden kilo olarak karşımıza çıkabiliyor.
Yağ depolarına dönüşüyor.
Yağ depolanıyor. E, vücut yavaşlıyor. Halsizlikler, yorgunluklar, işte saçlarda dökülmeler, ellerde, ayaklarda ödem, şişlikler, bu tür şeyler olabiliyor. Tam aksine fazla çalıştığı zaman da işte bu sefer o enerji fazlalığından çarpıntılar, sinirlilik, ateş basmaları, bu tür şikayetlerle karşımıza çıkabiliyor.
Hocam menopozu anlattınız bir de. <laughs> Menopozda değişiyor mu tiroid şeyler, işlevi? Yani konu <laughs> konunuzu bilmiyorum da.
Özellikle bir etkisi olmuyor diye biliyorum ama bir araştırmam lazım.
Evet. Tamam ama yani şimdi bir menopoz tablosunda bu dedikleriniz var mesela.
İşte ho- yani hormonal hastalık olduğu için menopozda
Evet. Doğru. Peki. Şimdi hocam e, tiroid nodülü. Mesela tiroid nasıl bir organ? Nasıl bir bez daha doğrusu? Organ mıdır, bez mi? Organa girer mi?
organ aslında.
Organ. Peki. Nasıl bir bez? Ve e, bunun içinde nasıl bir yapı daha doğrusu?
Tiroid bezi dediğim gibi böyle kelebek şeklinde on beş yirmi gram, çok büyük olmayan bir yapısı var. Ama içerisindeki işte nodül dediğimiz Değişik e, tiroid bezinin içerisindeki aslında nodül dediğimiz şey tiroid bezindeki büyümeleri kastediyoruz. Bu içi su dolu kistik dediğimiz su, su dolu keseler şeklinde olabilir veya solid dediğimiz katı şekilde bir büyümeler olabilir ya da ikisinin karışımı şeklinde de nodüller karşımıza çıkabilmekte.
Büzüşme olur mu hocam?
Tiroid bezinde büzüşmeler olabiliyor. Özellikle bu tiroidin iltihaplı hastalıkları var, tiroiditler. Onlarda bez küçülebiliyor tabii ki.
Peki şimdi e, tiroidin çalışıp çalışmadığını insan kendi anlayabilir mi?
Kendi anlayabilir. Biraz önce söylemiştik işte, özellikle halsizlikler, yorgunluklar, sabah böyle dayak yemiş gibi uyanmalar, saçlarda dökülmeler, ellerde ayaklarda şişlikler.
Bu daha çok nodül, nodül bağlantılı
Bunlar daha çok nodül bağlantılı değil aslında. Yani nodüller e, her zaman hormonları etkilemeyebiliyor. Yani kişinin boynunda dört beş santimlik büyük nodüller olup dışarıdan bakınca bile belli olurken hormonları normal olabiliyor. Yani bu her nodül hormon üretiyor veya hormon üretimini baskılıyor gibi bir anlamına gelmiyor.
anlamına gelmez diyor.
Tiroid bezinde işte bazı nodüller var. Halk arasında işte zehirli guatr diyorlar mesela.
Zehirli guatr, evet.
Yani tek bir ufacık nodülü oluyor ama o mesela çok fazla hormon üretiyor.
Duymuştum ben.
Veya tam tersine işte beş altı santimlik nodülü olup herhangi bir hormon üretmeyip değerleri normal olabiliyor kişinin.
Peki bir şeylerin yoluna gitmediğini fark ettiniz. Hekime gittiniz. Dediniz ki ben işte kilo alıyorum. İşte şu şu sıkıntılarım var. Kalbim çarpıyor ya da tam tersi işte çok kendimi hiperaktif hissediyorum ama e, o kadar da e, enerjik olmak istemiyorum. Şimdi hekim orada e, mesela dahiliye mütehassıslarım bakıyor genelde bunlara.
Öncelikle tabii ki e, cerrahi aşamadan önceki kısmı dahiliye veya dahiliyenin yandalı endokrinoloji e, bakıyor.
Dahil bakıyor diyorsun. Ve o e, nodüllerin e, alınması ya da ilaçla tedavisi konusunda altın kural hangisinin?
E, program başında da bahsettiğiniz gibi obez kişilerde e, bazen hormonlar az çalışabilir. Ama her nodül hormon üretiyor, fazla hormon çalıştırıyor veya e, hormon üretimi baskılıyor diye bir kuralımız yok maalesef. Ee, bazen böyle ufak bir santimlik nodüller çok aşırı hormon üretip işte halk arasında zehirli guatr olarak bilinen hastalığa sebep olabilirken bazen böyle beş altı santimlik nodüllerde e, hormon seviyeleri normal olabilir.
Peki bu nodül neden oluşur? Yani bir sebebi var mıdır oluşmasında?
Özellikle e, nodül oluşumu için sebebimiz aslında bilinen bir sebep yok. Yani bu
Genetik olabilir mi? Mesela ailede bir tiroid nodülü ya da tiroid hastalığı e, geçmişi olan birisi, çocuklarında da ya da ileriki soyunda
ya her hastalıkta her hastalığın bir genetik boyutu olduğu gibi illaki tiroidin nodüler hastalığının da e, bir genetik boyutu olabilir.
bir boyutu olabilir diyorsun.
Onun dışında özellikle işte Karadeniz yöresinde iyottan fakir gıdalarla, kara lahana, beyaz lahana, e, onlarla iyot alımı azlığında,
Karalahana. Evet, evet. Orada da guatr mesela, değil mi?
evet, e, tiroid bezi iyot azaldığı zaman işte üretmek için belki fazla çalışıyor. Bu e, nodüller oluşumuna sebep olabilir. E, onun dışında özellikle bilinen bir nodül oluşumu için şu sebep diyebileceğimiz bir şey yok açıkçası.
Hocam tuzlarda iyotlu tuzları tercih eder misiniz? Tavsiye eder misiniz?
Onunla alakalı her gün yani sürekli yeni bir şeyler çıkıyor. İşte kimisi yani rutinde önerilen işte iyotlu tuz kullanımı ama yok bu ara moda ne tuzuydu? Ee, ama Himalaya tuzu.
Himalaya tuzu.
O, o kullanılsa daha iyi olur.
Fosil tuz yani.
Rafine iyotlu tuz kullanmayın diyorlar. Ee, çok detaylı bir bilgim yok ama rutinde önerdiğimiz hastalık açısından iyotlu tuz kullanmak gerekiyor tabii ki.
Ama hastalık hastalık açısından diyorum ya da ya da kullanmak gerekir. Evet, yani yani eğer tiroid konusunda bir şey varsa, endişe varsa ya da sağlıklı tutmak gerekiyorsa iyotu almak gerekiyor.
Evet, iyottan fakir beslenmemek gerekiyor.
Doğru. Peki e, bu nodülün belirtileri, en bariz belirtisi nedir? İnsanların şüpheleneceği.
Nodüller e, çok küçükse e, herhangi bir bulgu vermeyebilir. En önemlisi kişiler e, boyunlarında şişlik fark edebilirler.
Sadece şişlik midir?
üç dört santimetrenin üzerine çıktığı zaman e, kişi veya böyle karşısında konuşan kişi sizin boynunuzda şişlik fark edebilir. Onun dışında eğer çok aşırı büyürse e, ses kısıklıkları, e, nefes darlıkları, yutma güçlükleri.
O içeri tarafa da büyüyor tabii, değil mi? Doğru mudur?
Evet, içe doğru da büyüyebilir. Tam orada trakea dediğimiz nefes borusunun üzerinde yer alıyor e, tiroid bezi. E, eğer oraya bası yapacak olursa nefes darlıkları, inatçı öksürükler, e, ayrıca işte yutarken zorluk, takılma hissi. Bunlar çok büyük ileri nodüllerde, yani dev, dev nodül dediğimiz nodüllerde karşımıza çıkabilecek şeyler aslında.
Peki, şimdi aynı soruyu bir daha tekrar. Altın kural sizce ilaç tedavisi midir yoksa cerrahi müdahale midir?
E, nodüler hastalıktan bahsedecek olursak eğer e, hangi nodülü ameliyat etmeliyiz? Eğer nodül e, biraz önce söylemiştik işte çok küçük olup aşırı e, hormon üretiyorsa, e, bu Graves hastalığı dediğimiz veya zehirli guatr olarak bilinen hastalıklar, eğer onu ilaçla kontrol altına alınamıyorsa o zaman ameliyat etmek gerekebilir.
Evet.
Burada nodül bir santim bile olsa ameliyat etmek gerekebilir.
Alınabilir mi?
Veya tam tersine e, görüntülemelerde, yani ultrasonografide vesaire e, herhangi bir kanser şüphesi varsa veya alınan biyopsi sonucunda kanser veya kanser şüphesi varsa o zaman da küçük nodüllerde yine e, bir santim bile olsa tabii ki ameliyat etmek gerekir. İyi huylu dediğimiz nodüllerde ise eğer nodül dört santimi geçtiyse veya takipler içerisinde giderek büyüyorsa, biraz önce söylediğimiz kişide yutma güçlüğü, işte boğazda takılma hissi, nefes darlığı, o tür şikayetler yapıyorsa o zaman iyi huylu nodüllerde de ameliyat edilebilir tabii ki.
Nefes almakta sıkıntı. Şey midir, e, zor bir ameliyat mıdır? Yoksa daha konforlu hale geldi mi teknolojiyle?
E, teknoloji bizim ameliyattaki konforumuzu artırıyor. Haliyle bu tabii ki hastaya da yansıyor. E, zorluğu bu ameliyatın en önemli problem halk, halk arasında da en çok korktukları şey, e, tam burada tiroid bezinin altında bizim ses tellerine giden, onları kontrol eden sinirler geçiyor.
Evet, doğru.
Eğer o sinirler ameliyat anında e, hasarlanacak olursa, zarar görürse o zaman işte seste kabalaşma, ses kısıklığı, hatta kalıcı e, nefes darlıkları, ses kısıklıkları olabilir.
Zarar görürse. Hı hı.
Bu da halk arasında zaten guatr denildiğinde veya tiroid denildiğinde ilk akla gelen soru bu oluyor. Acaba sesim kısılır mı? Nefes alamaz mıyım? Kişilerin en büyük korkusu bu. E, ameliyatlar tabii ki daha konforlu hale geldi. Özellikle işte bu cerrahiyle uğraşan hekimlere başvurabilirlerse, e, yani bir işi ne kadar çok yaparsak ehil olunacağı için e, haliyle de ya komplikasyon dediğimiz bu tür işte sinir yaralanması, kanamalar vesaire bunlar e, bu işin olmazsa olmazları tabii ki. Ama ehil kişilerde bu oranlar çok daha aza iniyor. O yüzden olabildiğince bu e, tiroid cerrahisi için e, daha çok tiroid ameliyatı yapan bir hekime başvururlarsa e, gör, bu komplikasyonların görülme oranı tabii ki azalacaktır. E, yine biz tiroid ameliyatlarında artık bir sinir monitörü de kullanıyoruz. Bu neredeyse rutine bindi. E, ne yapıyoruz bu sinir monitörüyle? E, biz ameliyatta zaten oradaki o biraz önce bahsettiğim sinirleri gözümüzle görüyoruz. Bir de bu e, monitörle uyarı aldığımız zaman kendimizi teyit etmiş oluyoruz. E, ve daha bizim için konforlu oluyor. Bazen özellikle e, tiroidin kanserlerinde oralar çok yapışık oluyor veya tekrarlayan biyopsi alınmış hastalarda tiroid bezinin oralar çok yapışık oluyor. E, bu yapışıklıklar e, Neticesinde de ameliyatta işte bu sinirin zarar görme ihtimali artıyor. E, haliyle de bu sinir monitörü bizim için bir konfor haline gelmiş oluyor.
Peki şimdi e, siz genel cerrahi uzmanısınız. Mesela bu ameliyatları yapıyor musunuz?
Ya ben daha çok e, bizim genel cerrahi geniş bir alan olduğu için e, daha çok özellikle meme kanseri, memenin iyi huylu hastalıkları ve işte tiroid iyi huylu hastalıkları ve kanserle ilgilenmeye çalışıyorum.
Peki bunu mesela tiroidi, e, tiroid e, operasyonunu bir genel cerrahi uzmanı mı yapması lazım yoksa başka bir hekimle işbirliği içinde mi yapması lazım?
Şöyle tiroid ameliyatlarını e, genel cerrahlar ve kulak burun boğaz uzmanları yapıyor zaten.
Evet.
E, biz tek başımıza bu ameliyatı yapabiliyoruz. Bazen tabii ki zorlandığımız iki hekim girmek zorunda.
Yani orada bir ekip çalışması olması gerekiyor mu? Daha mı faydalı?
Rutin, rutinde öyle bir uygulamamız yok. Ama bazen büyük, özellikle tiroid kanserlerinde boyundaki lenf bezlerinde sıçrama olduğunda oralardaki lenf bezlerini e, temizlememiz gerektiğinde e, yani karşımıza tabii ki bir meslektaşımızla girmek e, bizim için bir konfor. Öyle bir kolaylığı olabilir ama rutinde böyle bir ekipçe yapılan bir ameliyat değil.
Peki e, tiroid bezinin olması ya da olmaması, yani ameliyatla çıkarttılar. Tamamı çıkartılabiliyor mu?
Eğer kanserse tamamını çıkarmak gerekiyor.
E, çıkartmak gerekiyor. O zaman e, vücut nasıl bir sinyal alıyor?
Tiroid bezinin yokluğu zaten e, vücut bu, bu çok hayatla bile bağdaşmayabilir. E, dışarıdan ömür boyu ilaç kullanmaları gerekiyor. O tiroid hormonunu dışarıdan e, ömür boyu almaları gerekiyor.
Tiroidin işini yerine getiren.
Düzenli
Karşılar mı? Aynı şey midir?
e, aynı şeydir. Yani sonuçta o hormonu biz dışarıdan kişiye vermiş oluyoruz. E, ara ara da işte düzenli kontrollerle bazen doz ayarlaması yapmak gerekebiliyor. Daha dün annem aradı beni. Annem de benim öğrenciydim. O zaman işte tüm tiroid bezi alınmıştı. Onun iyi huylu nodülleri vardı. Bir kanser değildi ama işte ara ara bir tiroid hormonlarını dengelemek, e, ilaç dozunu ayarlamak gerekebiliyor. E, dün aradı ki kan tahlillerim bir baksan sonucuna da e, diye. E, şimdi ilaç ayarlamasını yaptık. Ara, yani bir düzenli kontroller gerekiyor ömür boyu.
Ömür boyu kontrol etmek gerekiyor.
Evet.
Peki şimdi mesela bazı şeker ilaçlarının işte e, adlarını vermiyorum tabii. E, zayıflamaya iyi geldiği söyleniyor. İçindeki etken maddesi nedir bilmiyorum. Ama sonuçta sanki tiroidle bağlantılı bir durumu var gibi gözüküyor. Yani işte dışarıdan diyorsunuz tiroid hormonu. Şimdi milletin aklına da şu gelir. Ya ben dışarıdan tiroid hormonunu alırsam çoğunu ya da azını, onun ölçüsü vardır. Zayıflar mıyım? Ya da engeller miyim?
Bunu bu söylediğiniz e, planda Dışarıdan alıp kullanan çok insan var.
Var değil mi?
Yani tamam, metabolizma hızlanıyor, zayıflıyorlar ama diğer taraftan da işte atıyorum çarpıntı yapıyor, e, sinir sistemini bozabiliyor, kalbini bozabiliyor.
Başka bir şeye zarar veriyor değil mi?
E, Bunları göz ardı etmemek <laughs> gerekiyor.
Bunu, bunu şundan diyorum. E, bazı sahtekarlar var piyasada. Zayıflatma ilacı diye sat, sattıklarını iddia ettikleri bazı şey ekstratler var. İşte ona ilaç koy.
Muhtemelen içerisinde tiroid preparatları.
İlaç koyuyorlar yani. Siz de sanıyorsunuz ki ben işte o ilaçla zayıfladım. Oysa ki vücudun e, doğal ve klasik yöntemini kopyalıyor, taklit ediyorlar.
Evet.
Dışarıdan veriyorlar.
Dışarıdan.
Peki tiroid bezinin eğer çok böyle anormal bir durumu yoksa, kanser değilse, işte iyi huylu nodüller e, gerçekten şişlik yaratıyor, nefese zor, zorluk veriyorsa ne kadarını tiroid bezinin al-, alınabilir ya da alınmalıdır? Bir de kendini yenileyen bir organ değil bildiğim kadarıyla.
Ee,
Doğru mu?
şöyle bir karaciğer gibi kendini yenileyen bir organ değil ama orada bazen tiroid ameliyatı sonrasında orada kalan küçük dokular e, eğer kişi yeterli dışarıdan hormon almazsa onlar bez büyüyebiliyor.
Öyle mi?
Hormon üretmeye başlayabiliyor. O yüzden e, özellikle kanser ameliyatlarından sonra vesaire geride zaten doku bırakmak istemiyoruz ama eğer doku kaldıysa da onu baskılamak istiyoruz tekrar çoğalmasın diye. E, nodüler hastalıkta ameliyatta e, ne yapıyoruz? Tüm hastalarda tiroid bezini tamamen alıyor muyuz? Tabii ki almıyoruz. E, özellikle iyi huylu hastalıktan bahsedecek olursak atıyorum tiroid iki lobdan oluşuyor. Diyelim ki sağ lobunda nodülleri var. E, sol lobda hiçbir şey yoksa bunu sadece sağ taraf nodüllerin olduğu kısmı almak yeterli. Hatta sol lobda yeteri kadar fonksiyon görmeye başlarsa o kişiler ilaç bile kullanmadan hayatlarını idame ettirebiliyorlar.
Bir de şey var mesela, şimdi göğüs kanserinde e, sağ göğüste ya da sol göğüste kanser varsa, kanserli hücre varsa e, tedbiren öteki göğüste alınıyor. Doğru mudur bu?
Rutinde öyle bir uygulama yok.
Uygulama yok ama genelde mesela Angelina Jolie öyle bir şey yaptı biliyorsun.
Ya özellikle o şeyde genetik yatkınlığı olanlarda.
Yatkınlık. Mesela Angelina Jolie'nin genetik yatkınlığı vardı aileden dolayı.
Evet.
Şimdi mesela diyelim ki sağ ya da sol lobda kanserli bir hücre var ve siz müdahale etmek durumundasınız. Ettiniz, orayı temizlediniz. Şimdi biraz önceki cümlenizi hatırlıyorum ben. Genelde çok fazla doku bırakmak istemeyiz ve baskılarız dediniz. Solu da almak durumunda mısınız?
Eğer kanserse tüm tiroid bezini almamız lazım.
Tamamen almak durumunda.
Evet.
Bazen bu e, mikro kanser dediğimiz böyle başlangıç aşamasında kanser gibi e, anlatabiliriz. Eğer mikro kanserse bir santimin altındaysa o zaman e, hastayla da tabii konuşarak yine tek lob alınıp diğer lobu takip edebiliyoruz ama bu kişilerin e, rutin takiplerini çok iyi yapmaları gerekiyor.
O da başka bir operasyon.
Bir de bizim Türk toplumunda e, kanser lafını duyunca e, çok korkuyoruz açıkçası. Birçok kişi işte o durumda da e, hocam ben tamamını al, ben o riski bir daha göze almayayım, tekrar uğraşmayayım, temizlensin gitsin düşünceleri oluyor. O yüzden onlar da genellikle total tiroidektomi dediğimiz tiroid bezini tamamen al- alıyoruz.
Peki insanlara ne önerirsiniz? Mesela şimdi ben sağlık ocağına gittim. Dedim ki tam kan sayımı istiyorum. Her şeye bakın. Baktılar, bana bir rapor verdiler. Orada tiroide de bakabiliyorlar. Doğru mu?
Evet, bakılabiliyor.
O rakamlar neyi ifade ediyor? Yani normal değerlerde ise bir şey ifade etmiyor. Sağlıklısın diyor. Ama azlığı ya da çokluğu
Şimdi şöyle, e, tiroid hormon sonuçlarının normal olması tiroidde bir hastalık olmadığı anlamına gelmiyor.
öyle mi?
Evet. Yani atıyorum tiroid kanser,
Bu, bak çok önemli bu söylediğiniz. Çünkü biz mesela gidip bakıyoruz, diyoruz ki aa, evet tiroidler normalmiş. Ama diyorsun ki o normal olmayabilir.
yani bu hormon değerlerinin normal olması bezde hastalık olmadığı anlamına gelmiyor. E, atıyorum tiroid kanseri olan birinin hormonları normal olabilir. Yeni atıyorum bir santimlik nodülü vardır. Kişide bir semptom da vermemiştir. Yani atıyorum yutma güçlüğü yapmamıştır, şişlik yapmamıştır, öksürük yapmamıştır. Hormonları normaldir. Bu kişi sağlık ocağına gidip de orada aile hekiminde tahlilleri yaptırdığında hormonları normal gelmesi tiroidde bir hastalık olmadığı anlamına gelmiyor.
Peki nasıl bir tedbir ya da takip yapmalıyız?
Ee, takip veya tetkik anlamında
Yani illa sonucu mu görmek zorundayız? Yani bir rahatsızlık hissettiğimiz zaman mı tiroid aklımıza sorun haline gelmiyor?
tiroidde rutin tarama bir programı yok aslında.
Yok.
Ama e, dahiliye veya genel cerrahi uzmanına ya da bir endokrinoloji uzmanına başvurulursa özellikle bir tiroid muayenesi, e, sonrasında da bir ultrasonografi, elle muayene, evet.
Elle yapılan muayene midir?
Kişi oturtularak e, anlaşılır mı?
O çok anlaşılır değil mi? Elle yapılan.
Yani böyle çok küçük nodüller anlaşılamayabilir. E, ama böyle bir, bir buçuk santimlik nodüller özellikle bu işle uğraşan kişiler fark edebilirler. E, daha sonrasında da işte özellikle ultrason bizim elim, elimiz, ayağımız, gözümüz. E, ilk yapılacak şey ultrasonografi. Ultrasonografide nodül var mı? Nodül varsa nodülün yapısı, biraz önce söylemiştik işte kistik olabilir, solid dediğimiz katı olabilir. Bunun yapısı hakkında bize bilgi verebilir ve özellikle de e, orada herhangi bir kanser şüphesi varsa bize onu söyleyebilir. O yüzden muayene sonrasında da ultrasonografi tiroid için önemli.
Peki mesela şimdi ultrasonografi çok önemli dediniz. Doğru.
Sizin anlamınızda. Mesela M R. M R'da hücreyi de görüyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi? Hücrenin yapısını da görüyorsunuz ve kesitler halinde.
Evet.
O e, M R'a gider mi mesela bir şeyden şüphelendiği zaman hekim?
Rutinde tiroid hastalıklarının tanısında M R'ın yeri yok açıkçası.
Kullanmıyor.
Ultrasonografi bizim için yeterli. Ultrasonografide eğer bir kanser açısından şüpheli bir şey varsa yine ultrason eşliğinde iğneyle oradan biyopsi alınabiliyor. Ve böylelikle tanıyı koyabiliyoruz. Ultrasonografi bize e, çevredeki lenf nodlarını, boyundaki lenf nodlarını da değerlendirmemizi sağlıyor. E, haliyle de bir kanser varsa lenf nodlarına bir sıçrama var mı yok mu? Bunları da yine ultrasonografiyle değerlendirebiliyoruz. Yani bir M R çekmemize rutinde gerek olmuyor.
Biyopside sıkıntı var mı?
Biyopsi, e, bu hafta daha iki tane hasta geldi. İkisine de biyopsi önerdim. Hocam işte biyopsiyle hastalık yayılır dediler. O arada kanama olabilir dediler. İşte sesim kısılır dediler diye iki hastayı güç bela biyopsi yapmaya ikna etmek zorunda kaldım. Biyopsinin riski var mı? E, yani risksiz bir hiçbir iş yok aslında ama yani
Ama o söyledikleri gibi yayılmam vesaire olmaz değil mi?
hayır hayır yani öyle bir şey.
Onlar şehir efsanesi yani.
Onlar halk arasındaki safsatalar <laughs> diyelim.
Evet.
E, biyopsi siz iş olmaz. Yani iyi huylu olduğunu düşünsek bile eğer bir şüphe varsa veya nodül büyükse işlem öncesinde adını koymamız lazım ki ameliyatta atıyorum tek tarafta nodülü var. E, iyi ise atıyorum tek taraf almamız bize yetecek ama kanserse belki diğer tarafı da almamız gerekiyor. Yol haritamızı çizmek adına biyopsi bizim için önemli.
Peki operasyon sırasında kanserli olup olmadığını hemen biyopsiye gönderiyorsunuz herhalde. Ya da şey, e, ameliyatta aldığınız parçayı e, hemen e,
O frozen inceleme dediğimiz hızlı patoloji rutinde tiroid ameliyatında rutin uyguladığımız bir şey değil.
patolojiye.
Yani e, çıkaralım, gönderelim, e, tek tarafa alacağız.
Öyle mi?
Bir kanser var mı yok mu bize söylesinler de ona göre diğer tarafa alalım gibi bir uygulama rutinde yok.
Yok mu?
Yok.
Hı. Peki. Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir tiroid konusunda bizi bilgilendirdiğiniz için ben de çok şey öğrendim. Umarım seyircilerimiz de öğrenmişlerdir.
Umarım <laughs> faydalı olmuşuzdur.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.